Arkadaşlar merhaba, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte yemek yiyip büyüme oyunu oynuyoruz. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Bugün tek başıma ve bu oyun arkadaşlar sizlerle de oynayacağım. Zaten oyun ismini biliyorsunuzdur. Hala hastayım bu arada, ondan bazen konuşamayabilirim. Fazla da konuşmamaya çalışacağım. <coughs> Bu videolar asla çekmezdim ama sadece aktiflik olsun, içerik olsun diye çekiyorum. Ondan dolayı siz de bari bir kanalıma abone olun yani. Bu arada ilk girdiğimde iki x boyut yoktu. Sonradan aktif edildi. Tekrar üç Robux vermem gerek kalmadı bu arada. Ondan dolayı rahatım. Az önce de zaten bir şey yok. Ay. Lan. Hiçbir şey yemeden en üst kata çıkabiliyor muyum? Çıkmıyorum ki ben oğlum. Merdivenin içinden geçiyorum. Yok, çıkıyormuş. Bakın merdiven içinden geçiyorum abi. Şuradan yarı boyut yaptım. Oh be, kimse yok. İyi. Maksimum boyut. Şimdi auto geliklerimi de açtım arkadaşlar. Çok hızlı büyüyeceğim. altı K'ya geldik bile. on K olacağım. Evet, karpuza geçtik. Şimdi ise sosisliye hatta geçeceğim. Bayağı bir kişiye geçeceğim ben ya. Baksanıza çok hızlı ilerliyor. dört yüz dört yüz. Sandviçe geçiyorum. Az kaldı. Bu video da kısa olacak arkadaşlar. Çünkü hala çok kötü, hastayım. Ondan dolayı kısa olacak. Ben gerçekten ama acayip büyüyorum ha. Baksanıza. Takoya geçiyorum.
Oğlum bu ne lan? Çocuk bir doğdu. Abi ben daha yüz yirmi step'e geçemiyorum. Herkes ama geçiyor beni. Bu arada dünkü videoda Eyfel Kulesi kadar olacak demiştim. Onda oldum olamadım mı hatırlamıyorum. Ama olacağım. G T R'ye geçmişim. Ben elli bine geldim abi. Hamburger'e geçeceğim. Yaklaştım. Şu T V M'den de geçerim ben. Alexa'yı da geçerim. Bad Google'ya geçerim. Herkesi geçerim. Ama iki yüz bin falan bayağı fazla yapanlar var. Evet, ben buraya da geldim. Bu çocuk benden tırmanabilir. İyi. Ben de yavaş yavaş geliyorum. yedi yüz yedi yüz veriyor zaten, gerçekten fazla. Pizza'ya geçeceğiz. Altımdaki kız da bayağı hızlı kasıyor da. Ama o yetmiş altı K. Ben yüz K'yım. Beni mi iktireceğim lan? Enayi. Tırmanamazsınız oğlum. Oha. Kıza bu bebeler bir şey yaptı. Bakın Eyfel Kulesi'ne geçtim arkadaşlar. Bir bakayım. Bu arada karakterimi Slender yaptım. Yani bilmiyorum. Slender'ı sevmiyorum ama öylesine kalsın işte. Boşuna mı Robux verdim? Evet. Pizza'ya geçtik. <coughs> Bundan sonra çiğ et var. altı yüz altı yüz veriyor. Bebe ne yapmaya çalışıyor? Oo! Bakın bakın bana bakın lan. Ben daha bin steplere geldim. iki bine gelmişim.
Bu arada boyutum çok büyük. yüz yetmiş K olmuşum. Pizza mozzarella. Bed bug'ı geçtim bu arada. Atla ya, en üstte durup ne yapacağım? Abi bak oy. Bebeler sağ olsun. Lan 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 lan. Hepsi o bebelerin yüzünden oldu. Nereye geldim var böyle?